Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 24-30 Haziran haftası düğme fallarınızı yapıyorum Kova Burcu. Bakalım neler söyleyeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Videolarınızı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızda da paylaşarak benim de bu yolda büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Evet. Arkadaşlar siyah düğme Allah'tan sizden uzaklaşıyor. Bir sıkıntınız, belki bir derdiniz, bir sıkıntınız sizden uzaklaşacak, gidecek gözüküyor arkadaşlar. Yani kıl payı bir şeyden kurtulabilirsiniz. Sıkıntı yaşadığınız bir durum olabilir hayatınızda. Bir türlü geçmiyordur bu ama artık sizden uzaklaşıyor, gidiyor gözüktüyor arkadaşlar. Daha yakında, daha böyle masum, daha temiz, daha böyle merhamet duygularınız çoğalacağını gösteriyor. Üzerinizden negatif enerjilerin gittiği bir süreçte daha böyle işte daha pozitif enerjileri bürüneceksiniz. Yani daha bir merhamet duygunuz artabilir, daha böyle ne bileyim karşınızdaki kişinin yerine kendinizi koyma gibi, onun gözünden bakma gibi olaylar yaşayabilirsiniz. Kadınlar ve erkekler, aranızda bir boşluk veya aranızda bir mesafe olabilir ya da bir boşlukta hissedebilirsiniz bugünlerde. Hiçbir şey düşünmüyor veya hayatın kendinizi kaptırmış olabilirsiniz. Böyle bir durum var. Özellikle Kova burcu kadınlarının hayatında çok fazla lütfen bugünlerde hayatını kendini ertelememesine dikkat etsin. Çünkü kendini lütfen ertelemesin diyor burada. Anın tadını çıkarsın, anın tadına varsın diyor. Fazlasıyla kendini erteliyor ya da bazı durumları erteliyor hayatında. Çok aşırı nazar ve göz var üzerinde. Bu ona biraz sıkıntı edebilir ya da hayatında bir şeyler ters gidebilir. Bu da nazardan kaynaklanıyor. Evliliğinde göz ve nazar var diyor burada. Bakın yüzük çıkmış. Göz ve nazar var. Bu da hayatında olacak şey olmayabilir. Bekarsanız evet burada Kova burcu kadınları evlilik var ama işte terslikler de var. Aksilikler de var. O yüzden biraz bunlara dikkat etmesi gerekecek gibi bir durum.
Burada baktığımda genç bir kadınla ilgili veya bir kadınla ilgili kızı olur, işte gelini olur, görümcesi olur. Aslında genç bir kadından alacağı bir yardım, destek görecek veya ona bir yardım, destek verecek. Bu yardım, destek daha bir sağlam, belki aralarındaki bir sağlamlık oluşacak. Yani birbirlerine karşı daha böyle bir bakış açıları olabilir, birbirlerini düşünme açısından olabilir, önemseme açısından olabilir, yardım açısından da olabilir. Yani birbirine karşı biraz iz bıraktıkları, birbirine karşı biraz sağlamlık hissettikleri, duygu ve düşünce olarak sağlamlık hissettikleri bir süreçten geçecekler. Evet, burada aslında bir yanı gülüyor, neşeli, mutlu gözükse de burada bir de yolculuk gözüküyor Kova burcu kadınlarına. Evet, mutlu aslında, mutlu değil değil, mutlu. Hele de ki belirli bir sıkıntılardan kurtulduktan sonra kendini daha çok mutlu hissedecek. Ama tabii ki bu kadar mutlu olurken, belki bu kadar şey yaşarken, pozitif enerjiyle kalırken hayatında bazı aksilikler de peşini bırakmayacak gibi gözüküyor bu süreçte. Kova burcu erkeklerine baktığımda çevreyle ilgili konular çok gün yüzünde olacak veya çevreyle ilgili yüzüne gülüp arkasından dedikodusunu yapan insanlar ya da biraz göz önünde olup birileri onu gözlüyor ya da birileri birilerini o gözlüyor olabilir bugünlerde söylüyor. Evet, konuşmayı seviyor, belki sohbetli, muhabbetli olabilir. Aslında bir yandan da şanslı yüzüne gülecek. Şanslı bir sürece de giriyor bu konuda. Ne olursa olsun deririz de burada şeytan tüyü varmış. Ondan sonra böyle bir durumla karşılaşacak gibi bir durum. Yani böyle biraz manasız oldu ama hani böyle yani şansı yüzüne gülecek gibi bir durum olacak. Evet, buradaki durum, ayrıyeten bir erkek çocuğunuz varsa arkadaşlar o da aynı şekilde. Bir o kadar dostu varsa bir o kadar düşmanı var. Çevresindeki insanlar yüzüne gülüyor, arkasını döndüğü an dedikodusunu çok yapılıyor. Birileri kulağına geliyor veya gelmiyor ama ya birileri iğneli iğneli konuşuyor ya da o birilerine. Yani burada biraz canının yandığı bir süreç gibi diyelim. Aslında kendini ifade etmek istese çok güzel ifade edebiliyor. Konuşmayı seviyor ama bir süre sonra parlıyor. Çok çabuk sinirleniyor bu kişi. Sinirlenmesinin tek nedeni de ikilemde kaldığı için. Fazlasıyla hayatında ikilemde kalıyor. Karar vermekte zorlanıyor. Bu mu, o mu, şu mu derken bu onu çok aşırı sinirli yapıyor.
Bunları yaparken de biraz da diz ve eklemlerinde de çok ağrı hissediyor bu kişi. Yürürken bacağına bir şey oluyor veya bir kaza işte bir yere çarpıyor. Yani bir aksilikler yaşar gibi bir durum, sakarlık. Aksilik demeyelim de sakarlığı tutar gibi böyle bir durum yaşıyor gibi durumlar gösteriyor buradaki durum. Evet, bir şey almak istiyor, araba mı almak istiyor? Çok hayali var bu kişinin. Yani böyle genç bir çocuğunuz varsa aşırı bir hayali, araba almak ya da kendine ait iş yeri açmak gibi. Çok isteği var. Evet, bunları yaşarken gel gelelim bakalım. Buradaki durum ve konulardaki iş hayatınızla ilgili konular, burada araba ve aslında iş hayatınızda yeni gelişmeler olacak diyor burada. Ama tabii bu gelişmeler iyi bir yönde de olacak ama biraz sıkıntılar da var. Nasıl sıkıntılar var burada? Siz aslında burada büyük bir olgunluk göstereceksiniz, olgunlaşacaksınız, yükseleceksiniz, yükseleceksiniz, bir yükselişe geçeceksiniz. Gelen haberlerle, belki de aldığınız haberlerle, belki iş yerinizde özellikle dikkat edin. Kırıcı konuşmamaya veya birileri sizin kırıcı konuşup canınızı yakabilirler. Bu da işinizden olabilirsiniz. Sırf yerinizden olmanız için yapılan size bir doping gibi düşünün. Veya burada siz de böyle birilerine karşı biraz net, keskin konuşmalar yapıyorsanız biraz burada egonuzu aşağı indirmenizde fayda var. Yani burada zarara uğramamaktansa biraz o ego tavan yapmamasında fayda var. Parayla ilgili fazla sıkıntılı bir süreç olmayacak. Rahat anı ve günü geçireceksiniz gözüküyor. Burada erkek kadının ailesinden baktığımda arkadaşlar biraz daha geriye çekildiklerini veya da yalnız kaldıklarını, kendilerini çok yalnız hissedecekler bu süreçte. Erkeğin ailesine baktığımda kanla ilgili konular gündemde olacak. Kan damar gibi, ondan damar hastalıkları gibi, ondan sonra efendim iştahlarının ya çok olup ya azalması gibi, kilo verme gibi, işte efendim böyle bekledikleri haberlerin hızlı bir şekilde gelmesi gibi, hayatlarında aniden gelişen olayların olması gibi burada konular böyle biraz daha yoğun olacağını gösteriyor arkadaşlar. Evet, burada kız çocuğunuz da varsa arkadaşlar, hayatında biz belki bayraklı bir yerde işe girecek ama girdiği işte çok sağlam bir temele oturtturacak gösteriyor.
Yani iş konusu aslında burada erkek ve erkek çocuğuna daha çok yakın çıktığı için yani iş yerinde sorun yaşamak Kova burcu erkeğine gösteriyor. Kadın biraz daha hayatıyla ilgili, evliliğiyle ilgili veya işte genç bir kadınla ilgili yaşadığı bazı aksilikler olacağını gösteriyor. Bunları da işte nazar değdiği için yaşayacağını bilsin. Burada özellikle şunu söylemek istiyorum. Dostlarınızla ve arkadaşlarınızla ilgili çok mutlu olacağınız bir şey gelişecek. Belki birinin istediği bir dileği, bir muradı olacak ve siz buna gerçekten kendinizin olmuş gibi o kadar mutlu olacaksınız. O kadar sevineceksiniz diyor burada. Sezgilerinizin ve farkındalığınızın artması hem sevginizin çoğaltmak için hem de para konusunda çok güzel parlak fikirlerin size veya parlak fikir bir yatırım da olur, başka bir şey de olur. Gelmesi belki de bu dönemde hayatınızdaki o uyumu, o dengeyi çok güzel yakalayacağınızı gösteriyor veya yardımcı olacağını gösteriyor. Evet, bu hafta böyle atlatacaksınız gibi gözüküyor arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.